Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Sınıfımızın hazırladığı tiyatroyu izliyoruz.
Dede ben geldim.
Hoş geldin torunum.
Ne yaptın dede, hayırdır? Uzaklara dalıp dalıp gitmişsin yine. Bu elindeki silah da ne?
Hoş geldin. Bu elimdeki silah Çanakkale Savaşı'ndan kalma. Çanakkale Savaşı'nda binlerce şehit verildi oğul. Kimisi vatana oğlunu, kimisi kocasını gönderdi. Ben de babamı gönderdim işte. Babam şehit düşünce bu silahı anama vermişler. İşte ben de böyle arada açıp bir Çanakkale şehidinin oğlu olmakla gurur duyuyorum oğlum. Sen de gurur duy. Yalnız babamla değil, oradaki bütün yiğitlerle gurur duy. Şehitlerle, gazilerle, vatan uğruna oğlunu ölüme gönderen analarla gurur duy oğlum.
Dede bu anlattıkların artık masaldan ibaret. Daha fazlası olamaz.
Her masal ders vericidir Arda. Fakat hiçbir masal bir savaş kadar ibret verici olamaz. Hele Çanakkale Savaşı bambaşka.
Ne fark eder ki dede? Allah'ını seviyorsan bırak.
Gel gel, gel hele anlatayım.
Ben neredeyim? Neresi burası? Ben en son dedemle birlikte oturuyordum. Burası neresi? Of, bu sesler. Rabbim, Allah'ım yardım et, ben neredeyim? Geldim kardeşlerim, yetiştim. Hey, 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 Allahu Ekber. Of, beni almadan gitti. Burası neresi? Ben en son dedemle birlikte oturuyordum. Dede! Dede neredesin? Bu sesler... Ben burada durursam bir şey olacak bana. Buraya saklanmalıyım.
Şuraya duralım 2 dakikada soluklanalım. Düşmana koşarken soluk tükenmez de düşmanlar kaçarken pek belli oluyor insan.
Bu savaş böyle bitecek değil kardeşlerim. Her taraftalar. Elimiz kolumuz bağlandı. Kaçmaktan başka çare kalmadı.
Burada bir şey yapamayız. Kaç gün oldu boğazımızdan doğru dürüst lokma geçmedi. Suyla midemizi dolduruyoruz. Bunu suyla hallediyoruz. İyi kötü ama cephane işte ona çözüm yok.
Doğru söylüyorsun. Kaçmak benim de ağrıma gidiyor ama bari canımızı kurtaralım. En azından ailemizi geride bıraktık diye gözümüz arkada kalmaz.
Dur nereye? Bir soluklanalım da kalkarız.
Bunlar ne kaçmasından bahsediyorlar? Eğer bu silah sesleri hızlanacaksa ben kaçsam iyi olur.
Vakit tamam kardeşlerim. Vakit gitme vaktidir.
Asker!
Alioğlu Muzaffer Amasya, emredin kumandanım.
İkinci Ali, Nevşehir, emret kumandanım.
Ahmetoğlu Metin, Aksaray, emredin kumandanım.
Nereye asker?
Düşman geldi kumandanım.
Nerede?
Gerideki tepede.
Peki siz neden karşısında değilsiniz?
Cephanemiz yok. Arkadaşlarımız hep şehit.
Bu bir mazeret değil asker! Arkadaşlarınız öldü. Bu siperleri sizlere emanet etti. Bizde emanete ihanet olmaz asker. Düşmanın karşısında gerekirse etten duvar örülecek. Bu uğurda ben şehit olmuşum. Sizler şehit olmuşsunuz. Mühim değil. Bu vatanın uğruna ölmekten, Peygamber Efendimiz'e komşu olmaktan daha güzel bir ölüm tahayyül edilemez. Daha yüce bir amaç olamaz asker. Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka kumandanlar alabilir. Bugün düşman çok ama bizim de yüreğimizde cesaretimiz, imanımız var. Cephaneniz yoksa süngünüz var. Süngü tak, hücum!
Emredersiniz kumandanım. Allah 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 Allah.
Kana susayan haydut, sana haram Türk kanı. Senin karşında gelirse Bedir aslanı. Evet, darmadağın et rastladığın her yanı, unutma şunu ama. Güneş belli meşale. Eğer ki o sönerse geçilir Çanakkale. Uluyun, uluyun ki aslınız ayan olsun. Seçkin neferleriniz soyunsun, üryan olsun. Kainat sözleşsin de karşıma bir yan olsun. Gelsin, kendisi geçsin ve göstersin boyunu. Ona da öğreteyim asil Türk'ün soyunu. Ve işte asla batmaz böyle yurun bu gemi. Ruhun şad olsun Mehmet, nur içinde etemi.
Allah'ım, bütün kardeşlerim şehit düştü. Düşman gemileri boğazı geçti geçecek. Yardım et Allah'ım. Geriye bir tek bu 150 okkalık top kaldı. Rabbim eğer o topu kaldırıp düşman gemisine atamazsam, atam Fatih'in emaneti elden gidecek. Rabbim bileğime, yüreğime kuvvet ver. Bana yardım et Allah'ım. Bana yardım et.
Amin. Bu adam Seyit Onbaşı olmalı öyle ya.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Ya Allah, Bismillah. Ya Allah. Yardım et ya Rab. Ya Allah.
Aman Allah, Çanakkale gerçekten geçilemez. Böyle bir imanın kuvvetin karşısında.
İsabet ya Rab.
Hazırlan! Ateş!
Muğla karanlık liman yönüne çekilmek istiyor.
Havran ilçesinin bir köyündendi. Ağırbaşlı, mazlum biriydi kendi. Davullar çalındı, savaş var dendi. Cepheye bir günde vardı onbaşı. Fransızı, Rus'u ve İngiliz'i. Boğaz'da gemiler hep dizi dizi. Seyretti tepeden mavi denizi, düşman zırhlısını gördü onbaşı. Yüreğinde ateş, canda fırtına. 150 okkayı aldı sırtına. Dev gibi yanaştı topun yanına, gülleyi namluya sürdü onbaşı. Ne bir an şaşırdı ne sendeledi. Dua etti önce, Bismillah dedi. Ateşledi topu yer gök inledi, hedefi kalbinden vurdu onbaşı. Sarsıldı tepeler, sarsıldı her ev. Müthiş bir tarraka, müthiş bir alev. Gömüldü sulara o çelikten dev, gazilik şanına erdi onbaşı. Ne heykeli var ne dillerde adı. Bir karınca gibi sessiz yaşadı. Gözlerini Allah Allah diye kapadı, göklere borcunu verdi onbaşı.
Bu adam Bekir dedeme de ne kadar benziyor. Allah Allah! Rabbim aklıma mukayyet ol.
Zehra'mı özledim be kardeşim. Zehra'mı özledim. Evlendim bir ay oldu, vatan beklemez dedim geldim buralara. 4 aydır bu ateşin içerisindeyim. Orada dursam içim rahat edeceğimden değil ya. Yine de insan evimde olsam demeden edemiyor. Bir oğlum olsa Zehra'ma bakacak bir yanım. Gözüm arkada kalmazdı ya, hayırlısı buyur. Vardır Rabbim bir bildiği.
Zehra mı? Zehra büyük dedemin annesinin ismi. Aman Allah'ım, yoksa...
Doğru söyledim Bekir. Allah'ın hikmetinden sual olunmaz. Hem dönersin belki, oğlun da olur, torunun da.
İnşallah be kardeşim, inşallah.
Posta! Posta! Muhammedoğlu Süleyman. Şehit. Mehmetoğlu Mevsuf. Mehmetoğlu Mevsuf.
Hayır.
Kenanoğlu Bekir.
Geldim postacı, ver hele mektubumu.
Buyur kardeş.
Eyvallah, kolay gele. Yusuf mektubun varmış.
Posta!
Hayrola hayır gel.
Posta!
Heyecana kalp beni boğuyor. Bilmem istediğim gibi bir mektup yazabilecek miyim? Çünkü zavallı benliğim sen olmadan bitap. Bekir'im, evimin direği. Günlerdir, aylardır hasretinden boğazım düğüm düğüm. Vatanım için olmasa buna nasıl dayanabildiğimi kendime sorar idim. Lakin bu toprakların sana, gücüne, kuvvetine ve aklım almasa da canına, kanına ihtiyacı olacağını unutmuş değilim. Anam da ben de seni düşünmeden gözümüzü kırptığımız vakit bilmeyiz. Geçenlerde iyice bitap düşmüş, halimde hayır kalmamış, istifra ediyordum. Anam fazla durdurmadı, hekim kadına gittik. Sana oralarda kuvvet mi verir, tasa mı bilmem ama bir yavrumuz olacakmış inşallah. Rabbime güvenirim ki babası gibi yiğit, korkusuz, gözünü bile kırpmadan vatanı, dini, imanı için savaşacak yüreği olur. Oralarda semalarda yankılanan ölüm seslerinden bir nebze olsun aklını bununla meşgul ederek düşman karşısında tereddüte düşmeyesin ki. Her gününün manevi, maddi başka bir ulviyeti, bir büyüklüğü var. Bunları okuduktan sonra artık beni ve yavrumuzu merak etmeyeceksin inşallah. Seni meşgul ettim değil mi? Vazifenden, o mukaddes vazifenden ayırdım. İslamiyet'in başına doğan büyük saadet güneşi atiye ışıklar serpiyor, nurlar gönderiyor. Sen de gördüklerinle müftehir değil misin? Bahis kadın erkek savaşta birlikte yürümeye başlamak ise?
Mektubum çok uzun oldu değil mi? Ne yapayım yiğidim? Ruhumda öyle bir galeyan var ki ancak seninle, yavrumuzla, top tüfek sesleri yerine ezan sesleriyle dolacak, vatanımın huzur bulmuş vaktinde birlikte olursak içim ferahlar. Çünkü harp yolu, gönül bağlarını o yolun yolcularıyla sürükleyen genç kadınlar için an müşkil imtihandır. Dualarımız seninle. Sağ salim dönmeni Rabbimden dilerim. Zehra.
Çocuğum olacakmış Yusuf. Allah'ın izniyle daha da gözüm arkada kalmaz. Şimdi bir türkü ne de gider. Patlat hele bir türkü.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Kardeşlerim, bu böyle olmuyor. Biz çıkıyoruz. Biz şehit olunca sizi kendinize siper edin. Arkamızdan düşmanla savaşın.
Hadi kardeşim çıkalım. Ya Allah!
Kardeşim kalk biz de çıkalım. Peki kardeşim! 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 Ortaklar! Sıra bende! Ne diyordun? Sen zaten sözüm adını biliyorsun. Su! Su! Su!
Uzun yollar, kıtalar geçilir. Geçenler bellidir.
Niye geldiklerini bilmeyen henüz çok soy ve soy soy. Renk renk ve boy boy. Nefret, kan, ölüm kusanlar. Ey lisan lisan insanlar! Asla unutmayın ki bayrağıma can veren pınardır Çanakkale. Denizin suladığı çınardır Çanakkale. Ve şimdi kalk ey dünya, toprağıma düşenleri selamla. Bir yer var biliyorum, asla değer biçilmez. Cihana sor hele, Çanakkale geçilmez.
Asker! Asker çabuk buraya bir sedye getirin.
Komutanım, silahla mektubumu Zehra'ma verin. Oğlumla gururla... Sen şehit olsun.
Asker dayan kendin ver. Asker!
Dede, dede hayır! Kumandanım.
Asker, bu mektupla silah kahraman askerimizin eşine iletin. Şehidimizin son isteği bizim için emirdir.
Emredersin kumandanım.
Başka bir malumatın var mı asker?
Kumandanım, zayiatı saymak henüz mümkün olmadı. 150 kadar şehit olduğu tahmin ediliyor. Sıhhiye'ye 22 kadar yaralı götürüldüğünü haber aldık. Cephanemiz bu geceyi zor çıkarır görünüyor.
Sağ ol asker, gerekli tedbir alınacak.
Nasılsın Zehra bacı?
Ne yapayım bacım, iyi olmaya çalışıyorum.
Bekir'den haber var mı?
Gönderdik askere, bekliyoruz.
Kim geldi acaba? Bilmiyorum, sen
Bekir askerin evi mi?
Buyurun burası.
Başınız sağ olsun bacım. Bekir asker şehit verdi.
Ne oldu Zehra bacı?
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yüksek yerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretini bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Gelecektin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğunda öldü gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretini bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretini bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, bin bir dertle doldu gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm, yokluğundan öldü gönlüm.
Şimdi anlıyorum dedemi.
Şimdi duyuyorum. Bir insanın ölmeye gitmesini anlayamazken yüz binlerin koşmasını anlayabiliyor muyuz gerçekten? Ne yapıyoruz şimdi? Hepimiz bu ecdadın torunları. Niçin ölüyoruz? Unutuyoruz bazen. Bazen şehitler bizler için sadece bir sayı. İnsan aklı nefsiyle unutuyor. 1 milyon canını. Arkadaşlar, Çanakkale'de İslam'ın baş şehri İstanbul'a kastedilmiştir. Müslümanların ilk kıblesi ve miracın kapısı Kudüs'e kastedilmiştir. Yeryüzünün ilk şehri Mekke'ye ve ilk binası Kabe'ye kastedilmiştir. Topyekün İslam milletine kastedilmiştir de 250 bin delikanlı her daim 16'sında, her daim 17'sinde kalmaya karar kılmıştır. Arkadaşlar, şimdi bugün İslam dünyası uyduruk sınırlarla paramparça edilmişse, komşuluklar ve kardeşlikler arasında kara mayınlar döşenmişse, dün Ege'nin sularında batırılan düşmanlar, bugün şimdi tepemizdeki uydulardan ekranlara fesat boşaltıyorsa, bir yerde yanlışlık vardır. Hem de vahim bir yanlışlık. Birçok insan verdi canını. Sırf bu vatan için, millet için. Peki şimdi ne yapıyoruz? Koca bir hiç. Kalkın şimdi yerlerinizden. Unutulmuş beyinlerinizden, sıcak koltuklarınızdan uzaklaşın ve gidin ecdadın torunları. Vatana, millete, onca şehide yakışacak evlatlar olun. Yavrular doyurun. Her insan canını bir anneden aldı. O annelerden, sizlerden önce nice yavrular oldu. Şimdi bize düşen tekrar ayağa kalkıp hakkı üstün tutmaktır. Tarih direnip şehit düşenlere de, direnip zelil düşenlere de tanıktır. Unutmayın! Unutmayın!
Tiyatro oyunun prodüksiyonu yüksek ödediğiniz için de bize teşekkür ederiz.